Herkese Kocaeli'nin gözde bölgesi Akmeşe'den merhabalar. Şu anda gördüğünüz arazi on iki bin altı yüz metrekare tarla vasfında satışa sunulmuştur. Bölge özelliklerini göz önünde bulundurursak yatırıma son derece uygun ee, ve çevrede planlanması gerçekleştirilen, düşünülen e, yatırımlarla beraber ileriye dönelik, hatta günümüze de yönelik yatırım için son derece güzel bir argüman, yatır, yatırım argümanı sunmaktadır. Gördüğünüz üzere arazimiz bahçe, yani e, meyvecilik ve ceviz için son derece uygun. Hatta örnek vermek gerekirse arkada gördüğünüz e, alan tamamıyla cevizlik için e, ayrılmıştır. Yani bölgede e, meyvecilik ve özellikle de ceviz üretimi babında son derece uygun, kar getiren yatırımlar yapabilirsiniz. Şimdi değinmek istiyorum. Malum, bilmiyorum piyasayı takip eder misiniz e, yatırımları? Hemen cevizliğin arkasının yüz metre ötesinde yapımı iki sene içerisinde planlanan otoban projesi düşünülmekte. Ee, bu da bölgedeki gayrimenkul hareketliliğine katkı sağlayacak bir unsur. Yani e, burayı değerlendirirken bunu da göz önünde, ön, göz önünde bulundurmanızı şiddetle tavsiye ederim. Doğasıyla olsun, havasıyla olsun son derece güzel, kafa dinleyebileceğiniz, para kazanabileceğiniz bir arsa. Tekrar ediyorum, arsamızın metrekaresi on iki bin altı yüz metrekare tarla vasfında. Burada hayvancılık e, yapacaksanız on e, yüzde yediye kadar imarı çıkmakta. Devletten de teşvik alabilmesi söz konusu. Zaten arsanın koşulları bellidir. Şöyle bir e, etrafını şöyle bir çekelim. Devam edelim. Hemen sağ tarafımızda Korucuk Köyü mevcut. Yerleşimi zaten düzeltiyorum, köy değil, mahalle. Yan tarafında da Çavuşoğlu. Ve bir diğer nokta, önemli nokta, arsamızın, yani arazimizin yola doksan metre cephesi mevcuttur. Ve bu yol Ve bu yol belediyenin planlarında mevcuttur. Bölgede elektrik, su sıkıntısı yoktur. Bunlar projelendirip çok rahat bir şekilde temin edilebilir. Zaten çok yakın e, bir alana kadar elektrik gelmiş durumda. Aşağıda tavuk çiftliği e, mevcut. Ee, Oradan buraya da basit projeyle çok rahat bir şekilde elektrik getirilebilir. Hemen dediğim gibi tekrardan bir yolu alalım. Bu yol belediyenin planlarında olan yoldur. Ve son derece uygun bir e, fiyattan satışı söz konusudur. Yani alana da satana da şimdiden hayırlı olsun inşallah. Gelin şöyle bir arazimize devam edelim. Bakın zaten sınır bellidir. Cevizliklerin oraya kadar sınırı bellidir. Son derece biçimli. Neredeyse dikdörtgen şeklinde diyebileceğim bir parsel. Zaten tek top tek parsel, hissedar falan yok. O hakeza bir avantaj. Tekrar ediyorum. Kocaeli Akmeşe hudutları içerisindeyiz. Satışa söz konusu gayrimenkulümüz on iki bin altı yüz metrekare tarla vasfında. Burada ee, meyvecilik ve özellikle cevize yönelik e, yatırımlar yapabilirsiniz. Hayvancılığa istinaden de yüzde yedi imar hakkımız mevcut. Normal şartlarda yüzde beş şeklindedir zaten biliyorsunuz tarla vasfında olduğu için. Geleceği son derece parlak bölge. Çünkü demiş olduğum gibi hemen bu cevizin arkasından otoban projesi geçmekte. İlla ki o hareketlilik buraları da sirayet edecek. Yani son derece güzel bir e, arazi satın alırken aynı zamanda çok da iyi bir yatırım argümanı vaat etmekte. Neredeyse bitişine kadar geldik. Şöyle şurayı da. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İsmim Hakan Özer. Ee, randevu ve detaylı bilgi için tarafıma sıfır beş yüz otuz iki iki yüz yedi seksen altı otuz dört nolu telefondan ulaşabilirsiniz. İyi günler diyorum. Görüşmek üzere.